S P K üç yeni halka arzı daha onaylamıştı. Horoz Lojistik, Yiğit Akü ve de Altın Kılıç Gıda. Kanalımızda bu akşam, yarın akşam ve de pazartesi günü olmak üzere üçünü birden inceliyor olacağız arkadaşlar. üç tane ayrıntılı inceleme videomuzda incelemeyi unutmayın diyorum ve Horoz Lojistik'le başlıyoruz bugün. yirmi dokuz otuz bir Mayıs tarihleri arasında talep toplayacak. Sabah dokuzdan akşam on yediye kadar talep gönderebiliyoruz ve de elli beş T L'den talep topluyor arkadaşlar bir hisse. yirmi milyon beş yüz bin pay var ve de ek pay olarak da dört milyon yüz bin daha ayrılmış. Biz kodumuz horoz olarak çıkacak ve de Yıldız Pazar'da listeleniyor. Bu Horoz Lojistik'i ben sürekli görüyordum. İsmi de enteresan. Logosu da farklı olduğu için aklımda kalıyordu. Sonunda bunun da halka arzına girmiş olacağız. Halka arz şeklimiz yaklaşık altı milyon altı yüz bin lot ortak satışı şeklinde yapılırken on sekiz milyon lot sermaye artırımı şeklinde yapılacak. İyi diyebileceğimiz bir sayı. Ortak satışı çok fazla yok. Fonun kullanım yeri olarak Horoz Lojistik'i beğendim. Neden arkadaşlar? Buradan borç ödeme kısmını göremiyoruz. Normalde son halka arzlarımızda sürekli borç ödeme kısmını burada görüyorduk. yüzde elli, yüzde altmış, hatta yüzde yüz borç ödeme halka arzlarını bile görmüştük. Tahsisat gruplarımız yüzde yetmiş beş yurt içi bireysel ayrılmış. Bizim için önemli olan nokta da burası. Buradan yola çıkarak kişi başı ne kadar lot düşebilir buna bakalım sizlerle. Son halka arzlarımızda düşük katılım olmuştu. Onun için burada iki nokta bir milyon değil, taban olarak bir buçuk milyonu baz alarak katılabiliriz arkadaşlar. Burada yurt içi bireysel yüzde yetmiş beş yani on beş milyon üç yüz yetmiş beş bin ayrıldığını görüyoruz. on beş milyon üç yüz yetmiş beş bin bölü bir buçuk milyon yapıyoruz. Bunu yaptığımızda eğer bir buçuk milyon kişi katılırsa kişi başı kaç lot düşebilir bunu bulmuş oluyoruz. on on bir lot yani beş yüz elli altı yüz beş T L arasında katılmamız yeterli olacaktır arkadaşlar garanti alım için bu halka arza. Finansal tablolarımız enflasyonla yarışır derecede, bu gerçekten güzel. Hem hasılat tarafı güzel yükselmiş hem de brüt kar tarafında enflasyon civarında yükselişler almışız T L olarak, bu gerçekten güzel. Brüt halka arz gelirinin yüzde yirmisi otuz gün boyunca fiyat istikrarında kullanılacakmış. Satmama taahhütü olarak bir yıl ihraççı bir yıl ortaklar olduğunu görüyoruz halka çıktığımız. Ek satışlar dahil yüzde yirmi yedi oranlarında, halka arz iskontomuz da yüzde otuz üç nokta altmış üç arkadaşlar. Yani yüzde otuz üç indirimli satılan bir halka arz olduğunu iddia ediyorlar. Halka arz büyüklüğümüz bir nokta üç milyar T L olacakmış. Orta büyüklükte bir halka arz diyebiliriz. Bireysel eşit dağıtım yapılacak. T bir ve T iki kullanılamıyor. Bu ne demek? yirmi dokuz, otuz, otuz bir tarihlerinde talep toplayacaktı. Eğer yirmi dokuzunda bu halka arza katılmak istiyorsanız yirmi sekizinde ve yirmi dokuzunda sattığınız hisselerin parasıyla bu halka arza katılamıyorsunuz arkadaşlar. Yine otuz içinde yirmi dokuz otuz, otuz bir içinde otuz otuz bir olacak şekilde. Katılım endeksine uygun değilmiş, yani helal olmayan, İslami açıdan helal olmayan yollardan da para kazandığını burada bize söylüyor. Bu faiz geliri olabilir ya da alkol bira satışı gibi şeyler olabilir. İşlemler, yatırımlar ve halka arz menüsünden talep gönderiyor olacağız. Yani normal halka arza katıldığımız gibi halka arz menüsünden katılıyor olacağız. Başvuru yerlerimize baktığımızda burada Alan Yatırım, Galata Menkul Değerler, Türkiye Finans, Albaraka Türk, Strateji Menkul Değerler, Vakıf Katılım ve Kuveyt Türk'ten katılamıyorsunuz arkadaşlar. Bunun dışında diğer yerlerden katılabiliyorsunuz. Şirket hakkında kısımda baktığımızda genel olarak yurt içi karayolu taşımacılığı, depolama, dağıtım ve uluslararası karayolu taşımacılığı faaliyetleri sürdürdüğünü bizlerle paylaşmışlar. Kuruluş tarihi bin dokuz yüz doksan sekiz ve İstanbul'da kurulduğunu görüyoruz. Eklere gittik, hemen fiyat tespit raporuna tıkladık buradan. İçindekilere baktık. Değerleme kısmına gidiyoruz. Değerleme yöntemleri ve değerleme kısımlarına bakabiliriz. elli altıya gittik. Burada kırk birinci sayfada bulduk. Özet mali tablolar kısmında bilançolara baktığımızda dönen varlıklar ve duran varlıklar bizim için önemli ve de kısa vadeli yükümlülükle uzun vadeli yükümlülüklere bakıyor olacağız arkadaşlar. Dönen varlıklar kısmında iki bin yirmi üçe geldiğimizde yüzde otuz üçlük bir yükseliş var iki bin yirmi ikiye oranla. Yine duran varlıklara baktığımızda hemen hemen aynı oranlarda burada da bir yükseliş mevcut. Toplam varlıklarımız ise üç milyar beş yüz elli bir milyon. Buradan yola çıkarak birazdan bu halka arzımız pahalı mı ucuz mu sektöründeki diğer şirketlere göre kıyaslama yapıyor olacağız. Kısa vadeli yükümlülüklerimizin uzun vadeli yükümlülüklerden daha az olmasını isteriz ve genel olarak yükümlülüklerimizin az olmasını isteriz arkadaşlar. iki bin yirmi bir ve yirmi ikide hemen hemen aynı kalan borcumuz. Bu arada çıkmayan bir sayfa var sanırım. Buradan direkt öz kaynaklara atlayabiliriz. Öz kaynaklar kısmında sekiz yüz otuz sekiz milyon öz kaynak olduğunu görüyoruz. Yani mal varlıklarından borçların çıkarılmış hali arkadaşlar sekiz yüz otuz sekiz milyonmuş. Toplam kaynaklar kısmında da üç milyar beş yüz elli bir milyon olduğunu görüyoruz. Hemen sektörlere gittik. Sizlerle kıyaslama yapalım. Bakalım bu halka arz pahalı mı, ucuz mu, yatırım yapılabilir mi? Bunu inceleyelim sizlerle. Ulaştırma kısmına geldim. Ulaştırma sektörüne göre kıyaslayacağım buradan. Tabii ki şu Türk Hava Yolları, Pegasus ve T A V Havalimanı'nı dışarıda bırakarak kıyaslama yapmak istiyorum. Gelin bakalım Horoz Lojistik halka arzı pahalı mı, ucuz mu, yatırım yapılabilir mi? Sektöründeki diğer şirketlerle kıyaslayalım. beş milyar piyasa değeriyle halka arz oluyor. Ve de burada beş milyar kısmına geldiğimizde Pasifik Eurasia ile P L Tur arasına girdiğini görüyoruz. F K olarak yirmi seviyelerinin normalde pahalı diyebileceğimiz bir seviyeler olduğunu biliyoruz. Ancak sektörüne göre pahalı bir şirket değil. Yine piyasa değeri defter değeri oranımız da iki elli altı. Normal diyebileceğimiz bir sayı, hatta sektörüne göre de ucuz diyebiliriz arkadaşlar. Bu arada halka arzlar işleme başlamadan önce bu şekilde sizlerle bilgilendirmeler paylaşıyoruz. Halka arzlar işleme başladıktan sonra da sizlere burada gördüğünüz şekilde kapanış verilerini paylaşıyoruz. El değişimi oranları ve de tavanda bekleyen lotları normalde ücretli olmasına rağmen size ücretsiz olarak Para Biyolojisi Telegram kanalımızda paylaşıyoruz. Hem piyasadaki kazançlı fırsatlardan hem de bu şekilde halka arzlardan zarar etmeden çıkmak istiyorsanız mutlaka t nokta m slash Para Biyolojisi Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Ve arkadaşlar kripto paralarla ilgilenenler varsa burayı kesinlikle dinlesin. Bybit tarafından Token Splash etkinlikleri vardı ancak şu anda çok büyük bir değişiklik oldu. Yaklaşık bin T L'ye yakın bir ödül buradan kazanabiliyoruz. Elinizi çabuk tutmayı unutmayın. Normalde eskiden burada kaç kişinin katıldığını, havuzun ne kadar kaldığını göremiyorduk. Ancak burada toplam katılımcı sayısını görebiliyoruz. sekiz yüz kırk kişi katılmış.
Ve de bu etkinliğe bin kişi kazanacak. Yani buradan yüz altmış kişi daha arkadaşlar yirmi beş dolar para kazanabilecek. Ne yapmamız gerekiyor? Hemen katılın kısmına tıkladık. Bu arada ben açıklamalara referans linkimi bırakacağım. Mutlaka açıklamadaki referans linkinden üye olun arkadaşlar. Çünkü bazı etkinlikler referanssız kaydolduğunuzda kabul olmuyor. Adımlarımız çok basit. Aşağıdaki referans linkinden üye oluyorsunuz, kaydoluyorsunuz ve ardından kimliğinizi doğruluyorsunuz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra yüz dolardan fazla U S D T yatırıyorsunuz ve de ilk spot işleminizde param alım satımı yapıyorsunuz. Bir kere al sat yapmanız yeterli oluyor. Bunu gerçekleştirdiğinizde yirmi beş dolara sahip oluyorsunuz. Yine Launchpool tarafında çok kazançlı bir etkinlik başlıyor. iki gün sonra, üç gün sonra Param Coin'in halka arzı başlıyor. yüzde sekiz yüz dolara faiz verecek. Yani siz buraya U S D T kilitliyorsunuz. İstediğiniz zaman çekebileceğiniz şekilde ve de yüzde sekiz yüz faizle başlıyor. Ancak bu buralarda durmuyor. Örneğin Nyan Coin'in vardı. yüzde on beş ile bitti. Notcoin'in yine bir halka arzı vardı. Burada yüzde yüz otuz dokuz faiz dağıttı. Burada yüzde elli sekiz, yüzde yirmi dört gibi oranları görüyorsunuz. Bir arka sayfaya geldiğimizde Merlin yüzde yüz faiz vermişti. Yine burada E N A yüzde yedi yüz elli dokuz gibi faizler dağıtmıştı arkadaşlar. Bunlardan da çok basit şekilde faydalanabiliyorsunuz. Ve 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 son olarak söylemek istediğim önemli nokta şu. Venom airdrop'u ve burada H L G airdrop'u çok yüksek ihtimalle buradan da yirmi otuz dolar arası para kazanabileceğiz. Yapılması gereken adımlar çok basit. Airdrop Hunt tarafındaki bütün etkinliklere katılın. Ben özellikle Venom ve H L G'den bahsedeceğim burada. elli bin kişi kazanacak. Bu etkinliklere de aşağıdaki bazı noktalardan dolayı zaten yaklaşık elli bin yüz bin arası kişi katılıyor. Yani çok yüksek ihtimalle yirmi otuz dolar arası buradan kazanacaksınız. Görevlerimiz çok basit. Bybit'i takip ediyorsunuz. Venom'u takip ediyorsunuz. Buradaki postu retweet diyorsunuz. Ardından yüz dolardan fazla yatırım ve de Venom alım satım yapıyorsunuz. yüz dolardan fazla. İşlemlerimiz tamam ve ardından burada yapılması gereken bir adım daha var. Son adım da şu arkadaşlar. Bu sayfaya gidiyorsunuz. Orada yüz dolardan fazla alım satım yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra da cüzdanınızın adresini şu en aşağıdaki kısma giriyorsunuz. Burada kaydol butonu gibi bir şey olacak. Oraya giriyorsunuz. Bunları yaptığınızda artık siz de çekilişe katılmış oluyorsunuz. dört gün kaldı. Mutlaka bunu da yapın diyorum. Ve kanalımıza hala abone değilseniz ve de katıl üyemiz değilseniz mutlaka katıl üyemiz olmanızı tavsiye ediyorum. Para Biyolojisi YouTube kanalına gidip buradan katıl butonuna tıklıyorsunuz ve buradan istiyorsanız borsa, istiyorsanız borsa artı kripto üyeliğine katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Üye olduktan sonra topluluk kısmına gelip size özel açılmış Telegram gruplarımıza katılabilirsiniz. P B Kripto Mayıs özel Telegram grubu, P B Borsa Mayıs Telegram grubu olacak şekilde. Ve yine oynatma listeleri kısmına geldiğimizde teknik analiz eğitim seti ve de sıfırdan borsa eğitim seti sizi bekliyor. Normalde Udemy'de bin iki yüz T L'ye sattım. Bu iki eğitim setine ücretsiz olarak erişmiş oluyorsunuz arkadaşlar üye olduğunuz süre boyunca. Yine hemen her akşam yarım saat bir saate yakın size özel canlı yayınlar açıyoruz ve bu sayede de bana elinizdeki bütün hisseleri sorabiliyorsunuz. Piyasayla ilgili de yorumlarımı oradan paylaşmış oluyorum. Yine her ay başında Telegram kanalımızda hem Borsa İstanbul hem de Amerikan borsasında ucuz kalmış hisseleri sizlerle paylaşıyoruz. Bunlardan da faydalanmış oluyorsunuz.
Örneğin geçen ay Borsa İstanbul yüzde yedi sekiz civarı yükselmişti. Bizim verdiğimiz hisseler yüzde on altı civarında yükseliş sergiledi. Yani Borsa İstanbul'u ikiye katladık diyebiliriz. Tüm bunlardan aylık yüz T L'ye ya da kripto da içerisinde olsun diyorsanız üç yüz T L'ye faydalanmış oluyorsunuz. Yani günlük üç T L ya da on T L gibi paralarla bu onlarca ayrıcalıktan faydalanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Özellikle kripto tarafında da olmanızı tavsiye ediyorum diyorum ve de videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.